Evet değerli arkadaşlar, tekrar milletimize başsağlığı diliyoruz. Devletimiz tüm imkanlarıyla sahada, bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Şu anda tüm illerimizde, depremin etkilediği tüm illerimizde arama kurtarma ekipleri sahada, bakanlarımız sahada, devletimiz tüm imkanlarıyla sahada. Öncelikle tabii aldığımız en son bilgiyi vererek başlamak istiyorum. Şu ana kadar toplam 1121 vatandaşımızı kaybettik. 7634 yaralı vatandaşımız var. Yıkık bina sayısı 2834 olarak son durum bu. Önemli bir husus, özellikle bu tür büyük depremlerden sonra ne yazık ki çok ciddi bir bilgi kirliliği oluşuyor. Bu konuda rica ediyorum, yalvarıyorum. Yani ülke olarak çok büyük bir sınavdan geçiyoruz. Devlet tüm imkanlarıyla bölgede vatandaşlarımızın yarasını sarıyor. Ama ne yazık ki bu tür büyük depremlerden sonra oralardaki vatandaşlarımızı çok daha tedirgin edecek bir takım paylaşımlar yapılarak sosyal medya üzerinden, değişik kanallardan vatandaşlarımıza çok yanlış bilgiler vererek tedirgin etme yoluna giden insanlar var. Vatandaşlarımızın bunlara itibar etmemesini bir kez daha rica ediyorum. Yani şu anda sosyal medyada dolaşan şu büyüklükte şurada bir deprem olacak, işte bu depremler buradan şuraya gidiyor şeklinde buna benzer değişik iddialar var. Bunların hepsi akıl dışı, bilim dışı iddialar. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Deprem, evet, bir bölgede nerede olabileceği, nerelerde aktif fayların bulunduğu, nerelerde potansiyel olarak bir depremin olabileceğini biz bugünkü bilgilerimiz ışığında bilebiliyoruz ama nerede, hangi noktada, hangi saatte ve ne büyüklükte bir deprem olacağını söylememiz mümkün değil. Dolayısıyla burada şunu söylemek önemli. Bugün ülke olarak iki tane büyük deprem yaşadık ardı ardına. Gerçekten son 100 yılda 1939'da yaşadığımız 7.9 büyüklüğündeki Erzincan depreminden sonraki en büyük depremi yaşıyoruz. Özellikle tabii bu depremden sonra şu ana kadar 120 civarında, 120'nin üzerinde artçı sarsıntı meydana geldi. Bu sarsıntılar tabii doğal olarak bugün depremin meydana geldiği bölgede yoğunlaşıyor.
Bu bölgede belli bir hat boyunca bu artçı sarsıntıların yoğunlaştığını görüyoruz. Tabii doğal olarak ülkemizin başka yerlerinde de değişik büyüklüklerde her günkü olağan şekliyle depremler meydana geliyor. Şu anda içinde bulunduğunuz AFAD'ın Deprem İzleme ve Değerlendirme Merkezi'nde her gün ortalama 60-70 civarında biz deprem kaydediyoruz, deprem çözümlüyoruz. Dolayısıyla bunların hepsini vatandaşlarımız AFAD'ın resmi web sayfasından depremafad.gov.tr adresinden ya da telefonlarını indirecekleri e-AFAD uygulamasından çok rahatlıkla takip edebilirler. Dolayısıyla buralarda görmedikleri, buralarda izlemedikleri herhangi bir deprem bilgisine inanmalarını istemiyoruz. Çünkü şurada da deprem olmuş, şu büyüklükte olmuş, bunların hiçbirisi doğru değil. Bunu bir kere öncelikle vatandaşlarımızdan rica ediyoruz. Bir başka önemli uygulamada AFAD acil uygulaması. İşte tam da bugünlerde gereken bir uygulama. Yani normal zamanlarda tabii birçoğumuzun belki indirip de sildiğimiz uygulama ama bu uygulamayı belki de hayatımız boyunca bir defa kullanma ihtiyacı duyabileceğimiz bir uygulama. O uygulamanın çok farklı özellikleri var. Özellikle bir afetten sonra toplanma alanlarının nerede olduğunu bu uygulama sayesinde görebiliyorsunuz. Enkaz altındaysa Allah korusun, orada eğer hayattaysanız bir şekilde bulunduğunuz yeri arama kurtarma ekipleri o uygulama sayesinde saptayabiliyorlar. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Vatandaşlarımız özellikle bizim buradan vereceğimiz resmi bilgiler dışında hiçbir dedikoduya itibar etmesinler. Bunu söylemek istiyorum. Ve şu anda devlet tüm imkanlarıyla bölgede, bakanlarımız bölgede, burada Afet ve Acil Yönetim Koordinasyon Merkezi'nde, AFAD'ın içerisinde, Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında tüm gruplar büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Ve biz de buradan gelen bilgileri, hem sahadan gelen bilgileri hem de yeni bir takım teknik bilgileri sizlere sağlıklı bir şekilde ulaştırmak üzere yine her saat başında ya da ihtiyaç olduğu dakikalarda tekrar aktarmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Hatay'da karayollarının kapalı olduğunu söylüyorlar gelen bilgiler arasında. Dolayısıyla arama kurtarma ekipleri Hatay'da, şu an Hatay'dalar mı?
Evet, yani öyle bir bilgi yok. Şu anda
Hatay için özür dilerim. Mikrofona doğru konuşabilir.
bütün illere şu anda ulaşılmış durumda ama tabii depremin büyüklüğü oldukça geniş bir alanda etkili olduğu için doğal olarak buralarda belli bir zaman alıyor ama şu anda devlet bütün illerimizde depremin etkilediği 10 ilde, hatta daha da fazlasında şu anda bütün ekipleriyle orada sahada efendim. Teşekkür ediyorum.
Bazı köyler ulaşılamadığı yönünde bilgiler var.
Orhan Bey.
Eğer ulaşılamıyorsa vatandaşlara ne tavsiyede bulunur?
Orhan Bey, Sakarya'daki deprem iddialarını da
Mikrofona doğru.
Sakarya'da deprem oldu mu en azından?
Hayır, hayır, Sakarya'da bir şey yok. Hayır.